İkinci testin son sorusundayız. bin dokuz yüz A B yılında doğmuş olan Nisan iki bin B A yılında yirmi sekiz yaşında olacak, olacaktır. Buna göre A artı B toplamı hangisi olamaz diye söylenmiş. Yani benim iki bin B A'dan, ki bunu nasıl yazalım arkadaşlar? Şöyle yazalım. iki bin artı B A iki basamaklı sayısı eksi bin dokuz yüz A B'yi çıkartacağım. Yani bunu da nasıl yazabilirim? bin dokuz yüz artı A B diye yazabilirim. O zaman çıkartırsak eksi bin dokuz yüz eksi A B eşitmiş yirmi sekize. iki bin eksi bin dokuz yüzden bir yüz geldi. Şimdi burada bir on B var. Ben bir tane B'yi çıkartıyorum. Artı dokuz B oldu. bir A var. on A'yı çıkarttım. Eksi dokuz A eşittir yirmi sekiz. Bunları sağ tarafa atalım. yirmi sekizi sola atalım. yüz eksi yirmi sekizden yetmiş iki eşittir dokuz A eksi dokuz B. Yani dokuz parantezinde A eksi B geldi. Buradan A eksi B'yi ne olarak bulmuş oluruz? yetmiş ikiyi dokuza bölersek sekiz. Şimdi o zaman B sıfır olup A sekiz olabilir ya da B bir olup A dokuz olabilir. A artı B toplamı hangisi olamaz? sekiz olabilir mi? Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar sıfır. Yani B'ye sıfır vermekte bir sıkıntımız yok. Buraya seksen, buraya iki bin sekiz yazabiliriz. O halde A artı B toplamı sekiz olabilir. A artı B toplamı dokuz artı birden on olabilir ama on iki olamayacaktır. O halde cevabımız B şıkkı.